Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Meta Quest 3'ün kutusunu açacağız ve ilk deneyimlerimizi gerçekleştireceğiz. Hatırlarsanız bundan yaklaşık 2 yıl kadar önce bir PlayStation VR satın almıştım. PlayStation VR'ın ilk sürümünü satın almıştım ve VR dünyasına şöyle ucuz yoldan bir giriş yapmıştım. Ve her ne kadar PlayStation VR'la geçirdiğim vakitten oldukça memnun olsam ve PlayStation VR'ı oldukça sevsem de tabii ki teknik olarak çok ama çok başarısız bir cihazdı. Gerek çözünürlük anlamında olsun, gerekse de kontrolcüleri, Move kontrolcülerinden bahsediyorum tabii ki, onları algılama konusundaki yetersizliklerinden dolayı PlayStation VR'la olan süremin sonuna geldiğini fark ettim ve dedim ki şöyle VR dünyasının yeni dönemine bir adım atayım. Büyük bir adım olacak benim için, o yüzden heyecanlıyım. Sizlerle birlikte hem kutusunu açacağız Meta Quest 3'ün hem de neden aldım, niye aldım, siz hangisini tercih etmelisiniz? Bir sürü Meta Quest modeli var bildiğiniz üzere, 3S çıktı, 2 var vesaire. Bunları böyle sohbet muhabbet tarzında biliyorsunuz, bu tarz videolar yapıyoruz. Deneyeceğiz, edeceğiz ve işin sonunda tabii ki PlayStation VR'da yaptığım gibi Meta Quest'le oynadığım oyunların da videoları kanala olabildiğince gelecek. Tabii ki benim Meta Quest'te alma sebebim işte Metaverse'e gireyim, orada işte Augmented Reality arttırılmış gerçekçilikle evimin içinde top sektireyim falan değil. Ben bunu PC VR için kullanacağım. Half-Life Alyx oynamak için kullanacağım daha çok. Aslında PlayStation VR 2 tarzı bazı güzel alternatifler de vardı bu fiyata, ancak PlayStation VR 2'yi PC'ye bağlamak için ekstradan bir adaptör vesaire gerektiği için direkt olarak Meta Quest'ten girdim. Zaten genelde VR oyuncuları da Meta Quest'ten gayet memnun ve gayet de tavsiye ediyorlar. Bakalım ben de bu deneyimin sonunda sizlere neler sunacağım. <laughs> Benim için büyük bir upgrade olacak, büyük bir geliştirme olacak. Çünkü gerçekten çok düşük bir çözünürlükten tek göze 2000 piksel düşen bir çözünürlüğe yükseleceğim. Onun dışında tabii ki algılama sorunları falan olacak. Merak ediyorum, birlikte deneyelim. Kutumuz burada. Bu video çok kısa video olmayacak. Ben bu tarz <laughs> oyuncakları diyeceğim. Konuşa konuşa açıyorum. Sizler de umarım keyif alırsınız. Eğer ki derdiniz hızlıca kutu içeriğini görmekse bu video sizler için değildir. Güzel bir kutu tasarım var. Gayet sade, modern, Metaverse'e girmek için. Ancak şöyle bir şey var. Ben bunu Türkiye'den almadım. Çünkü Türkiye'de çok gereksiz pahalı fiyatları satılıyorlar. En az bir 15.000 küsür lira falan daha pahalıya satılıyor. Sırf vergi ve garanti için. Ben de gittim bir spotçudan aldım. Ancak bilmediğim şey spotçu arkadaşımızın <laughs> bunu Kore'den getirttiğiydi. İlla ki böyle ucuza kaçmaya çalıştığımızda başımıza bir şeyler gelecektir ama sorun edeceğini zannetmiyorum. Zaten bazı oyun konsolları Nintendo Switch vesaire de yurt dışından falan getiriliyor. PlayStation vesaire de aynı şekilde. Bunda da sorun çıkartacağını zannetmiyorum. Öyle bir bölge kilidi vesaire yok. Ama hatırlarsanız PlayStation VR'ı açarken ben ikinci el almıştım ve bir hanımefendiden almıştım. <laughs> Çok uygun fiyata satıyordu. Kendisi bana o konsolu makyaj kutusunun içinde göndermişti. En azından şimdi bunu sıfır kutusunda bandrolüyle vesaire açacağız. İsterseniz açalım artık, daha fazla uzatmayalım lafı. Şöyle. Bu modern kutular da çok güzel ya. Bunu Apple'la birlikte yapmaya başladılar. Gerçekten. Ama ben burayı da yırtacaktım. Lütfen burayı da yırtayım.
Oh, gayet keyifli açtık. Şöyle kartonetinden kurtulalım. Evet, güzelce attık. Şöyle bakalım. Yine çok şık bir kutuyla Meta Quest 3 bizi karşıladı. Direkt açıyorum ve tatam, aynen öyle. Şurada şunu göstereceğim. Scan to start yazıyor. Burayı hemen okutun ve başlayın diyor. Zaten kullanması çok kolay bir cihaz ve biliyorsunuz Meta Quest kendi başına bir cihaz. İlla ki bir yere bağlamanıza gerek yok. Sadece bir ekran yok bunun içinde. Bu gerçekten içinde işlemcisi vesaire olan bir oyun konsolu. Daha doğrusu bir bilgisayar da diyebiliriz. Tabii içinde oyun oynayabiliyorsunuz, film izleyebiliyorsunuz. Başlı başına bir cihaz. Evet, öncelikle kontrolcülerini çok merak ediyordum ve şöyle bir kontrolcülerini isterseniz elimize alalım. Şöyle bir deneyelim bakalım nasılmış kontrolcüleri. Evet. Şurada piller için şey var. Şöyle ilk deneyimlerim. İlk deneyimlerim kesinlikle ağırlar ve tuş kalitesi olarak, malzeme kalitesi olarak gayet güzeller. Analog hissiyatı Switch'inkine benzer. Yine böyle tırtıklı bir yapıya sahip. Tuşlar gayet hoş. Butonlar falan. Şuradaki tuşları çok merak ediyorum. Aşırı yumuşak ve basılması çok kolay olmuş. Umarım bunlara oynarken yanlışlıkla basmayız. Ama ne kadar kullanıyor bilmiyorum. Quest 2'deki şuradaki halkalar bunda yok. İhtiyaç duymamışlar. Bence böyle daha güzel. Gayet minimalist, gayet ufak. Böyle kullanması keyifli duruyor. Bakalım nasıl olacak. Pille çalışıyor. Pillerini de takıp deneyeceğiz. Şimdi isterseniz cihazın kendisine geçelim. Şöyle 500 gram kadar bir ağırlığı olması lazım. Evet, şu şekilde bizleri karşılıyor. Gayet hafif. Yeterli seviyede. Şöyle isterseniz şunu çıkartalım. Tabii ki lens ayarları vesaire yapılır diyor. Nasıl paketlemişsiniz bunu ya? Abi adamlar yapıyor ya. Vallahi. Bu kafa bandının bayağı kötü olduğunu söyleyenler de var. Güzel olduğunu söyleyenler de var. İş gördüğünü söyleyenler de var. Kimisi diyor ki yok hayır o kadar güzel değil. Buna kesinlikle pro bir kafa bandı almak lazım diyenler de var. Bunu deneyip göreceğiz. Şöyle baktığımızda bizleri karşılıyor. Bu Meta Quest 3 ile beraber Pancake adı verilen lens tipine geçiriliyor. Önceki nesillerde Fresnel denilen lens tipi kullanılıyor. Bu nedir diye sorarsanız çok kısaca daha kaliteli bir lens olduğunu söyleyebilirim ancak şuna daha çok yarıyor. Lensler daha düz, daha tırtıklı, böyle içeri doğru gittikçe bükülürken tırtıklı bir yapı yerine daha düz bir lens kullanıyor. Bu da özellikle VR'da bilirsiniz. Baktığınızda şu kenarlar birazcık daha bulanık olur. İşte bu bunu engelliyor bu yeni lensler. Ve tabii ki odağı daha rahat tutturuyorsunuz. Biliyorsunuz kafanızda VR'ı geçirdiğinizde bir sweet spot, tatlı nokta diye bir yer vardır. Tam kafanızda ha tamam şu an net görüyorum dediğiniz bir nokta. İşte onu bu lenslerde bulmak daha kolaymış. Onun dışında gayet hafif, gayet keyifli. PlayStation VR kadar büyük değil. Bunu zaten hani olabildiğince kompakt yaptıklarını biliyorsunuz. Ses açma kapama düğmesi. Burada algılayıcıları. Şurada tahminimce lens ayarları. Bir tane daha kamera. Bu açma kapama olabilir. PC'ye bağlayacağımız ve tabii ki şarj edeceğimiz kablomuz ve şurada da sanırım jack girişi olması lazım. Bunlara bakacağız. Gayet tatlı, kafamıza geçince şey yapınca göreceğiz. Bunları açacağım. Şimdi açmayayım. Kafama takarken açacağım. Çünkü hemen çizebilirim. Kutunun içeriğine bakmaya devam edelim. Şunu fırlatalım. Evet, şuradan bakalım. Kore cihazı aldık ama prizimize uyacak mı? Yırttık kutuyu. <laughs> Şöyle bakalım. Ekstra kutuyu alalım. Prizimize uyacak mı? Azıcık kutuyu yırttım. Çünkü evet. Bana fazla geldi. Şöyle açtığımızda iyi. Prizle ilgili bir sıkıntımız yok. Direkt bizim prizlere uygun. Bunu da yırttım.
Yani prizi de güzel açsak ne olacak? Bildiğiniz priz arkadaşlar. Yani priz değil daha doğrusu. Adaptör. Priz değil. Kaç volt bilmiyorum. Şöyle bunu koyduk. Burada gerekli kitapçıklar vesaire. Sticker vermediniz mi? Lanet olsun size de çocuklar. Apple olsa verirdi. İşte öğrenecekler. <laughs> Şurada Type-C kablomuz şarj için vesaire. Gayet tamam. Ve şunu da göstereceğim. PC'ye bağlamak için de şöyle bir kablom var. Quest Link kablosu diye geçiyor ama bu bildiğimiz Type-C kablo aslında. Diğer ucu nerede? Şu an diğer ucunu bulamıyorum. Bildiğimiz Type-C kablo. Bunu VR headsetimize takacağız. Bilgisayarımıza bağlayacağız. USB 3.2 Gen 1 hızında, biliyorsunuz bu USB standartları bayağı bir değişti. Yeterli olacaktır, bakalım göreceğiz. Şimdi isterseniz kutusunu açtık. Her yer dağıldı. Şöyle bir toparlanıp bir test edelim bakalım nasıl maceralar bizleri karşılıyor. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine çok kaliteli bir sunumla karşınızdayım. Tıpkı bir önceki PlayStation VR videomda olduğu gibi yine kalitenin sınırlarını zorluyoruz. Şu şekilde bir cihaz. Aslına bakarsanız oldukça ufak olduğunu söylemiştim zaten. Şuradaki lenslerin jelatinlerini çıkartıp sanal dünyaya gireceğim. Şarj edeyim dedim birazcık ancak %60 şarjı varmış. İlk deneyim için gayet yeterli. Şunu göstermedim ama çok önemli mi bilmiyorum. Şuradaki kontrolcünün X tuşuna basarak şuradaki kapağını çıkartabiliyorsunuz ve kutunun içinden bir pil çıkıyor. En azından benim aldığım sürümde Kore <laughs> versiyonunda çıktı. Bunu söylemiş olayım. Şimdi isterseniz şöyle ben bir ilk deneyimlerimi, çözünürlüğü vesaire nasıl bulacağım anlatayım. Şöyle jelatinlerini çıkarıyorum. Bu keyiften mahrum kaldınız. Şöyle çıkarttım. Tabii takmadan önce bu kafa bandı olacak mı olmayacak mı? Bu konuda hiçbir bilgim yok. Evet, bu kafa bandının nasıl çalıştığını şu anda bilmiyorum. Ancak şöyle bir takalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir şekilde takmayı başardım. Henüz alışık değilim. Arkadan genişlettim, üstten yapıştırdım falan. Şu an için kafamda duruyor. Şuradan ufak bir ışık alıyor. Onu nasıl halledeceğim, nasıl halledemeyeceğim bilmiyorum. Zaman gösterecek. Şöyle bir açmayı deneyeyim bakayım. Nereden açıldığını da bilmiyorum. Şöyle bir arayayım. Düğmesi vardı şurada bir yerde. Bastım. Evet, şu anda görüntü geldi ama tamam. Hoparlörü de var. Güzel. Evet. Şu an direkt olarak siz görmüyorsunuz ama kamera açıldı ve kameradan kendi odamı görüyorum ve bu çok ilginç bir şey şu anda. Mesela şu an sizi görüyorum. Gerçek kamera bu. Ama sanal dünyada ve bu şey deniyordu Meta Quest 3 ile beraber 2'deki bu kameralar çok daha gelişti ve <laughs> tamam, diyor ki al diyor şeyleri. Ben buraya görüntüleri koyacağım. Zaten benzer kurulum videoları vardır. Şu kontrolcü zamazingolarını al diyor. O direkt zaten gördü. Okey, aldım. Tamam. Ve işin güzel kısmı hand tracking'i de var arkadaşlar. Yani böyle elinizle hangi parmağınızı falan kaldırdığını görüyor. Şu an gayet güzel. Okey. Yine alt titreşimleri de var bu arada. Kurulumda Türkçe var. Türkçeyi görüyorum ve Türkçeyi seçiyorum. Gayet güzel. Lens derinliğini ayarla. Ha, lens derinliği ayarlama olayı da varmış. Şunları kaldırıp içeriden basıp lens derinliğini ayarlayabiliyormuşum. Ayarlarım ben onları sonra. Bir kurulumumuzu yapalım. Şu an gayet görüyorum. Yüze Uyumu ayarla diyor. Yüze uyumu mümkün olduğunca ayarladım. Netliği ayarla. Mümkün olduğunca şu anda bakayım. Daha biraz da oynasam ne olur? Bunlarla biraz da oynayacağım ama şey çok güzel. Keskinlik falan gayet güzel. PlayStation VR'a göre gerçekten hani tamam gayet net gözüküyor. Wi-Fi detayları güzel. Bir Wi-Fi'ye bağlamamız gerekiyor tabii ki. Bir sanal klavye çıktı. Ben şimdi bu sanal klavyeye böyle tık çık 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 yapabiliyor muyum? Nasıl yapamıyorum? Bu nasıl bir VR konsolu ya? Yalnız şey süper. Algılama harika. Çok güzel algılıyor. Hiçbir sorun yok. Çok salakça bir şey. Yani şey gibi resmen. Hani hayatı düşük çözünürlükte görüyormuşum gibi kamerayla. Aşırı salak bir şey. Bir iddia vardı, onu deneyelim. Diyorlardı ki Quest 2'nin kamerasıyla hiçbir şey yapılmıyordu ama Quest 3'ün kamerası o kadar iyi ki yazıları falan bile görebiliyorsunuz. Bu arada şarjlar falan da burada dijital olarak gözüküyor. Bağlanayım, tekrardan geleyim. Evet, anında geri geldim. Şu anda gerçekten de kameramdan şeyi gördüm. Monitörümü gördüm ve İnternet şifremi çok rahatça girdim. İlginç bir deneyim gerçekten. Şu anda yazılım güncelleniyor. Şu yazılım bir güncellensin, 6 dakika diyor. Evet, güncellememizi vesaire yaptık. Telefonla bağladık vesaire. Şu anda cihaz ellerimi vesaire görüyor ilginç bir şekilde. Başlamak için ikinci seç diyor. Şu an menü kullanımı var. Ortamını değiştirme var. Ellerini kumanda olarak kullanmak var. Baya şu an. Gerçi bu yeni bir şey değil. Bunu Xbox Kinect falan da yapıyor da ilginç bir durum. Tamam, şunu böyle seçeceğiz herhalde. Şöyle. Seçtim. Gitti şu an ekran komple. Evet, şu anda Augmented Reality dediğimiz arttırılmış gerçeklikteyiz. Şu an ekranda böyle zamazingolar dolaşıyor. Gayet görüntü vesaire gayet güzel ancak şu kamerayla birlikte şunlar dahil olduğu için biraz mükemmel gözükmüyor ama tabii kesinlikle vesaire fena değil. Kolayca erişebileceğiniz şey. Şu an menüyü tanıtıyor. Bir menümüz var. Şarjımız var. Saatimiz var. Bana öğretti. Evet, ortamı değişti. Ben istemiyorum bunları ya. Eğitimi geçiyorum. Öğrenirim ben. Ben öğrenirim kardeşim. Oyunlara vesaire her şeyi dalabilirsin diyor. Mümkünse dalalım. Ama ben şu artık kendi odamdan çıkayım ya. Beni bir sanal dünyaya şey yap. Bu arada sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama ne oluyor? Ya yeter, istemiyorum ben ya. İstemiyorum Augmented Reality istemiyorum. Ben Half-Life Alyx oynayacağım. Hoparlörü çok güzel yerleştirmişler. Harbiden kulaklık takmış kadar hissediyorsunuz. Kulaklık tavsiye ederim ama takmasanız da idare eder bence. Güzel olmuş. Bayağı hoşuma gitti. Kaliteli bir ürün kullanıyorsunuz ya, ondan eminim yani. İster kumanda aç, ister elini kullan diyor. Hadi biz şimdi kumandamızı kullan. Evet, geldik. Ben burayı şimdi kaydedebiliyor muyum? Hemen size isterseniz bir şey yapayım. Ha, kamera var. Video kaydet. Şöyle bir... Evet, şu anda bayağı benim kayıt alanımdaki yeri falan görüyorsunuz. Şurada Sonic figürleri var. Benim elim algılıyor mu benim? Elimi de algılıyor. Şurada Sonic'ler var. Şurada YouTube var. Şu şekilde bir ortam görüyorum. Anil benim. Böyle bir ortamdayız arkadaşlar. Tanıtılacak çok fazla bir şey yok. Şurada gözlük var. Profilim var. Ya açıkçası ben de bilmiyorum. <laughs> Ne olduğunu şu an ben de bilmiyorum. Mağazaya girelim. Hemen şöyle bir Batman VR alalım. Fruit Ninja alalım. Bak 6 dolar. Bu arada şey falan çok güzel. Çözünürlük falan çok güzel. Ve şu an şeyde değiliz. Hala Augmented Reality'deyiz. Bu kendi kameranın görüntüsü güzel ama tabii şu paneller kadar değil. Kullan mı?
Bedava mı verdin sen bunu bana? Gerçekten bedava mı verdin? Batman Arkham Shadow bedava vermiş olamazsın. Gerçekten Batman Arkham Shadow bedava. O Meta Quest dünyanın en harika, harika. Batman Arkham Shadow bedava vermişler. Aa, süpersin. Harikasın. Ama ne kadar güzel oldu bu. Süper oldu.
Browser'a girebiliyoruz. İsterseniz hemen bir Anıl Keskinbaş videosu izleyelim mi?
Hemen Anıl Keskinbaş. Efsanevi Anıl Keskinbaş. Daha oyun deneyeceğiz. Beat Saber deneyeceğim bu videoda. Bir de kullanması çok rahat. Çok güzel bir arayüz yapmışlar. Yani Apple Vision Pro'nun falan yaptığı çoğu şeyi yapabiliyorsunuz. Bakın şurada 2014-2024 videosu yapmışız. Bize de mi reklam ya?
Geriye yaslanıp 2024'e baktığımda gerçekten başarılı bir yıl görüyorum. Normalde dop dolu geçen bir 2023 yılının ardından daha ara kapatmalık böyle filler diyebileceğimiz bir yıl beklerken gayet özlemle anabileceğimiz bir yıl karşıya geldik.
Tamam. Tiyatro modu varmış. Şöyle tiyatro modu yapalım. Oo, etraf karardı.
Özellikle ben bu yılı Japon yılı olarak adlandırmak istiyorum.
Şu an ben bunu izliyorum. Evet.
Uzun yıllardır bu
Tamam, ben nasıl geri çıkacağım buradan? Bu şekilde de arkadaşlar. Ben buradan çıkabilir miyim? Nasıl çıkacağım buradan? <laughs> Öğreticiyi geçerse böyle olur. Kütüphane var. Kütüphanede bir şey yok. Bir tek Batman olması lazım. Bunlar bedava olarak ben eklemiştim. Sadece Batman var. Bunlar zaten geç çok. WhatsApp, YouTube, Instagram falan bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Burada bedava birkaç oyun vardı. Onları hemen ekledim. Burada kumanda güncellemeleri vesaire var. Ben mesela bundan nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Ha, küçülttüm. Okey. Kapattım gitti. Burada ana menümüz var. Bunları böyle oynatabiliyorum istediğim gibi. Ben peki sanal dünyaya geçebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, o anki öğrenme sürecimde bu sanal gerçeklik kısmını kaçırmışım ancak bunu videoda göstermek istiyorum. Her ne kadar ilk defa deneyim etmesem de şurada sürükleyici deneyime gir adında bir yer var. Buraya bastığınızda evet benim ellerimi görüyorsunuz. Sanal bir dünyadayım. Eğer ki kendi odanızdan, kendi yaşadığınız yerden sıkılırsanız buradan da menüleri kontrol edebiliyorsunuz ve buradaki mekanlar falan değişiyor sanırım ama nasıl bilmiyorum. O kadar tecrübem yok ama güzel bir mekan. Burada da kendi avatarınızı görüyorsunuz. Sorgulamayın. Avatar yapmayı sevmiyorum. İşte buradan aynı şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Elleriniz aynı şekilde gayet hani net bir şekilde kontrol <laughs> edebiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olayım. İsterseniz buraya bastığında da gerçekliğe geri dönebiliyorsunuz. Evet, ben burada kaydı duruyorum arkadaşlar. İsterseniz birazcık da oyunlara vesaire bakalım. İlk izlenim olarak şunu söylemem lazım. Augmented Reality birazcık sıkıntılı. Kayıtta olduğum için dolayı şu kaydı bir kapatayım.
Evet, kaydı kapatınca o sıkıntılar gitti bu arada. Kayıttan dolayıymış. <laughs> Gayet ilginç bir deneyim. Bunun için tabii almayacaksınız. Benim bunu alma sebebim tabii ki Half-Life Alyx oynamak ve Batman oynamaktı. Batman'e 60 dolar vermemek müthiş keyifli oldu. Bakalım biraz daha kurcalayacağız. Şimdi PC'ye bağlama derdimiz var. Evet, bir de bakalım bilgisayara bağlayalım.
Evet, gelelim işin bilgisayara bağlama kısmına. Biliyorsunuz bu tarz ilk izlenim videolarımızda mutlaka işin bir öğretici kısmı da oluyor. Bu da o olsun. Meta Quest 3'ü bilgisayara bağlamak oldukça kolay. Şuradan isterseniz şu anda bilgisayar ekranını görüyorsunuz. Meta Quest Link adlı uygulamayı indiriyorsunuz basit bir şekilde. Şöyle ana sayfası böyle. Bunu indirdikten sonra elimde gördüğünüz şu kabloyu USB 3.2 Gen 1 yani 5 gigabit hızında olan bir kablo bu. Önerilen hız bu olmakla beraber USB 3.0'a kadar da inebiliyorsunuz ve çalışıyor. Kablosu da çalışıyor zaten ama kabloyla bağlamak daha garanti oluyor. Bu direkt olarak Quest'in bir kablosu değil. Yanlış hatırlamıyorsam Cosmetech adında bir markanın da bu 5 metrelik güzel bir kablo, şöyle kaliteli.
Kaliteli olması önemli. Çıkmasın, kırılmasın, kopmasın. Ama dediğim gibi hani illaki 5 gigabit bir hız olmasına gerek yok. 3.0'a kadar da destekliyor. Aklınızda bulunsun. Şöyle bunu alıyoruz, öncelikle kafamıza takıyoruz. Şöyle biliyorsunuz zaten portunu göstermiştim. Şöyle hatta karşıma menüleri de getirdim siz görün diye. Hemen şöyle kablomu takıyorum. Taktığımda hemen sesi geldi. Tamam, bir şarj uyarısı geldi. Önemli değil. Bakın bilgisayardan hemen bir USB algılandı diyor. Size ilk tavsiye edeceğim şey direkt olarak bilgisayarda kullanmaya geçmeden önce ayarlar kısmına gelin. Burada genel ayarlarda her şeyden önce bilinmeyen kaynakları bir etkinleştirin ki Steam VR tarzı şeyler çalışsın. Ve tabii ki cihazlar kısmından zaten göreceksiniz kontrolcünüzü, kumandanızı, başlığınızı. Şurada bir USB testi yapmanızı çok tavsiye ederim. Şu an bağlantıyı bir test edin deyin ki hem kablonuzda bir sorun var mı, hızı destekliyor mu? Çünkü burada çıkacak bir sorun zaten kendini belli edecektir. Bunu bir yapın mutlaka. Zaten yaptırıyor ilk denemede ama aklınızda bulunsun. Zaten görebildiğiniz üzere evet bir sıkıntı olmadığını söylüyor. Şimdi nasıl bilgisayarda kullanabiliriz diye merak ediyorsanız kontrolcülerimizi aldık. Şuradan ayarlar kısmına giriyoruz. En üstte zaten link kısmı var. Burada linki başlat diyeceğiz. AirLink'i kapatıyoruz. AirLink'le işimiz yok. AirLink kablosuz oluyor. Onu da göstereceğim birazdan. Şöyle başlat diyoruz. Sınır oluşturalım hemen. Başka bir yerdeyim şu anda. Evet. Görebileceğiniz üzere şu anda Quest Link'teyiz. Şöyle isterseniz Steam VR'ı başlatayım. Ben Steam'de oynuyorum oyunlarımı. Sizin başka uygulamanız varsa tabii ki Oculus kütüphanesi vesaire onlar da emrinize amade. Gayet rahat bir şekilde başlatıyorum. Bu sırada tabii bilgisayar çalışıyor. Kontrolcüleri kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz üzere ana menüleri kontrol eder gibi etmiyorsunuz. Şöyle şuradaki 3 çizgiye bastığımızda direkt olarak VR oyunlarımızı başlatabiliyoruz. Hatta şöyle güzel bir nokta var. İsterseniz şuradan masaüstü 1 deyip direkt olarak bilgisayarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Bu şu an benim bildiğim birinci ekranım. Gayet keyifli bir durum burada var. Peki kablosuz nasıl bağlayacağız diye soruyorsanız buradan bu arada tabii yeniden ortalayabiliyorsunuz falan. Kullanması falan çok rahat. Direkt oyuna giriyor. Oyun ayarlarını yapmak kolay. Kayıt alıyorsanız direkt ikinci monitörü seçip kayıt falan alabiliyorsunuz. Kaskın kendisi de kayıt alıyor ama ekstradan kayıt almak isteyenler için de güzel bir durum var. Şöyle VR'dan çıkalım. VR'dan çıktıktan sonra linki devre dışı bırak diyoruz. Bırakalım. Şimdi bir de kablosuz nasıl bağlanıyor onu görelim. Kabloyu çıkarttım. Şurada arkadaşlar linki başlat var. Şöyle başlat diyorum. Öncelikle bir bilgisayar aranıyor. Şöyle ben AirLink'i kullan demem lazım ama burada. Evet, direkt olarak gördü. Başlat diyorum. Bağlandı. Gecikme vesaire gayet iyi. Neredeyse kabloyla kullanırmışçasına kullanabiliyorsunuz. Hatta şöyle ben masaüstüme yine geri döneyim. Bayağı görebileceğiniz üzere sorunsuzca bilgisayarımda kontrol edebiliyorum. Bu şekilde de bir kolaylık sağlamış. Her şekilde tüketici dostu kesinlikle.
Evet arkadaşlar, basitçe VR'ımızı bağladık bilgisayara, bakalım. Tabii ki ilk olarak Beat Saber açtım. PlayStation VR'dan sonra geçince tabii ki çok daha net gözüküyor. Ancak ben şu anda şey yapmadım. Non-VR resolution falan çözünürlüklere falan hiç bakmadım. Bakacağım. Şu anda daha hiç ellemeden bile çok daha net gözüküyor PlayStation VR'dan. Deneyelim bakalım ya, şu an algılama falan gayet güzel gözüküyor. Bakalım şöyle. Ben hard giderim ya. Yapıştıralım bakalım. Umarım diğerleri çarpmam ama şöyle bir. Evet, gayet Responsive. Herhangi bir kasma vesaire yok. Titreşimler güzel, algılama güzel. Şöyle. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Nasıl gözüküyorum kamerada bilmiyorum. Bileklikleri de şey yapmadık ama. Giymedik ama neyse. Vallahi arkadaşlar yağ gibi akıyor. PlayStation VR'a göre çok daha net bir görüntü var. Algılama konusunda hiçbir sıkıntı yok. Panik yaratacak hiçbir sıkıntı yok. Ben PlayStation VR'da oynarken bayağı bir sıkıntı yaşamıştım. Birazcık o zaman şunu oynarken size Meta Quest deneyimlerimi aktarayım.
Evet, hemen burada ayrı bir kayda girip sizlere bu şekilde tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Bu kayıtta biraz sorun olmuş, kusura bakmayın. Sonraki kayıtlarda düzelecek bu. Kısaca deneyimlerimden bahsetmem gerekirse zaten beğendiğimi söyledim. Oldukça kullanıcı dostu bir ürün olduğunu söylemem gerekiyor her şeyden önce. Bağlaması vesaire zaten gördüğünüz çok kolay, çalıştırması çok kolay, çalışması çok kolay. Sizi hiç yormuyor. Bundan 10 yıl önce falan hatırlarsınız HTC Vive'larda vesaire böyle kutular koymanız gerekiyordu bilmem ne falan. Bayağı yoruluyordunuz. Bunu artık çözmüşler. Hatta artık kablosuz vesaire de oynayabiliyorsunuz. Kablosuz oynanışını da zaten göreceksiniz. Bence bugünlerde alınabilecek en güzel VR setlerinden biri olabilir. Hatta çoğu insan en iyisi olduğunu söylüyor. Bence de gayet başarılı bir headset olmuş. Lensler çok başarılı, buğu yapmıyor. Gördüğünüz bütün alan gayet net gözüküyor. Oyunları ben Steam VR üzerinden oynadım ancak konsolun içinden de oynayabiliyorsunuz. Çok fazla bir şey fark etmiyor. Tabii ki bilgisayarınızın gücüne bağlı olmakla bir tık daha oyunlar iyi gözükebiliyor. Ayrıca şunu söyleyebilirsiniz, ya çok güzel övdün ama bu çok pahalı. Tamam, firmaya güveniyoruz, güzel işler çıkarıyor ama ben bunu almak yerine 2'yi alsam da beni doyurur mu? Bence doyuracaktır. Ama bu saatten sonra ben size artık 3S önerirdim en azından. Çünkü onun içinde yeni nesil işlemci var. Batman'i vesaire de çalıştırıyor. Kimi oyunlar 3'e özel çıkıyor çünkü. Yeni jenerasyonun ucuz seçeneğine gitsin için daha iyi olacaktır. En azından son teknolojiyi kullanır. Pil ömründen çok fazla bahsetmedim. 2 saat kadar bir pil ömrü sunuyor bizlere. Çok uzun değil ama işte şöyle bir durum var. VR'da zaten çok fazla zaman geçiremediğiniz için yeterli gelebilir. Ufak bir eksi olarak da hanesine yazılabilir ama yapabileceğiniz bir şey yok. Aynı zamanda fark ettiyseniz bu videoda böyle şey olmadım hiç. Aa, VR dünyasına bak ne kadar şey olmuş falan tarzında şok geçirmedim. Çünkü VR kullanmaya bir kez alıştığınızda artık bundan sonra teknik tarafa bakmaya başlıyorsunuz. Ben de tabii ki bu headset'i kullanırken şok olmadım. Alıştığım bir şeyin daha iyisini kullanmış oldum. O yüzden aman aman böyle bir VR dünyası şöylemiş falan tarzı modlara girmedim. Sadece teknik tarafı beğendim. Dilerseniz başka oyunlara geçelim.
Bu headset'in tek bir şey parasını çıkarabilir. O da sensin.
3, 2, 1.
<laughs> Evet, şu anda VR dünyasının en sevdiğim oyunlarından biri olan Superhot VR'a geldik ve şu anda biliyorsunuz ben bunu PlayStation VR'da oynamıştım. Kanalda da videosu vardı hatta, çok severek oynamıştım. Teknik aksaklıklarına rağmen. Sorunlu bir oyundu PlayStation VR üzerinde çünkü arkanızı vesaire dönmek çok zor. Çözünürlük de zaten çok iyi değildi ama şu anda her şey çok güzel gözüküyor. Şöyle birkaç dakika oynayalım bakalım. Şöyle ya, Superhot'ın kendisi zaten harika bir oyun. Bunu VR'da oynamak Gerçekten Matrix simülasyonu. Bu arada zaten kulaklığın ne kadar iyi olduğunu söylemiştim. Hoparlörün ne kadar iyi olduğunu söylemiştim. Birazcık kısıyorum. Şöyle birazcık oynayalım bakalım. Evet. Gerçekten müthiş bir oyun ya. Harika çalışıyor. Hem konsolun kendisinde var bu oyun hem de Steam VR'da mesela zaten oynayabiliyorsunuz şu anda. Her şey çok güzel ya. Şöyle bastım. Evet. Şöyle Matrix simülasyonuna tekrardan dalalım gelelim. O sıksın bakalım. Ben şöyle kaçayım ondan. Attım. Çok güzel attım. Gerçekten harikaydım. Aa. Tamam. Aha. Ay. Şöyle onu vurduk. Şu arkadaş da gelsin. Şu şekilde zaman ilerlettireceksiniz. Vurdunuz ve bu iş burada biter. Şöyle size fotoğraf çekeyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar Superhot'ta daha bir sürü oyun var. Zaten kanalda uzun uzun oynayacağız. Kanalda oynamadığımız oyunlar oynayacağız tabii ki. Mesela Superhot'ı biz zaten oynadık. Bir daha oynar mıyız bilmiyorum. Şimdi dilerseniz bir oyun daha deneyelim. Onu şeyde deneyeceğim. Konsolun içine bir demo yükledim. Çok güzel bir ritim oyunu. Bir de onu isterseniz kaydedelim. Konsolun içinden de bir oyun görün. Ondan sonra bir de kablosuz bağlantıya bakarız, veda ederiz. Evet. Şunu da öldüreyim mi? Hadi bunu da öldüreyim. Ha, bu da gitti. Evet, bir de konsolun kendi içinden bir oyun çalıştıralım dedim. Drums Rock adında çok güzel bir ritim oyunu var. Bunun demosunu indirdim ve şu anda oynayacağız sizlerle beraber. Şöyle play diyelim bakalım hemen. Şöyle şunları alalım. Grafikler vesaire gayet güzel. 3S yerine 3 olmasında en güzel faydalarından biri çözünürlük çok daha yüksek. Lensler güzel. Yani tabii ki dediğim gibi hani bilgisayara bağlamak bilgisayarınız gücünüze göre her zaman daha avantajlı. Ama bu da yani kesinlikle bunu çantanıza atıp tatil köyünüzde de çok rahat oynarsınız. Bence çok güzel bir iş çıkmış. Performans sorunu vesaire de yok. Şu an direkt olarak şeyin içinden kayıt alıyorum. Kaydı da bu arada hani bilgisayardan vesaire almıyorum. Direkt olarak her şey bence tek paket içinde çok güzel toplanmış. Oyun da çok güzel. <laughs> Bu oyunda ne zamandır daha PlayStation VR 2 çıktığından beri denemek istiyordum. Ya çok güzel ya. Yani müthiş bir oyun. Evet, bunu da denedik. Bu tarz oyunlara tabii kanalda hep uzun uzun yer vereceğiz. Şimdi diyeceksiniz ya o kadar Batman dedin, Half-Life Alyx dedin, hiçbirine bakmadın. Onların yeri ayrı arkadaşlar. Burada bir demo tadında video yapıyoruz. Bu video bir inceleme değil, detaylı deneme değil. Öyle bir göz atıyoruz. Ve gayet şu an güzel yani. Ben şimdi kendimi burada kaptırır giderim ama videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir de şeyi deneyelim isterseniz. Kablosuz bilgisayara bağladım. Nasıl çalışacak? Onu da bir deneyelim. Ben burada kendimi kaybettim gidiyorum. O zaman isterseniz bir de kablosuz deneyelim. Ondan sonra veda ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda kablosuz bir şekilde bağlandım ve ilginç bir şekilde gayet iyi bir performans alıyorum ve şöyle hiç ayarlarıyla oynamadım. Herhangi bir bağlantı ayarı vesaire yapmadım. Şu an kablo vesaire takılı değil. Yani kablo şart değil desem çok yanılmış olmam ama şöyle benim internetim 100 megabit.
Download'u var. Bu yüzden olabilir. Gayet hani gecikme vesaire yok. Tabii ki kablolu kadar akıcı olmadığını, yani en azından sanki kollarda çok milisaniyelik bir gecikme var ama böyle de oynanır yani, onu kesinlikle söyleyeyim. Bu konuda da beni kesinlikle şaşırttı. Birazcık eksi yanlarından bahsedecek olursak arkadaşlar, kesinlikle kafa bandı bir eksi ve bu yastık, yüzünüze değen yastık şu yüzden eksi. Gayet yumuşak aslında ama biraz dikişi fazla yoğun mu desem ne desem, yüzünüzde kesinlikle bir tahriş bırakıyor ve kafanızı sıktığı ve yapıştığı için bir de göz kapaklarınızı da taşıyorsunuz birazcık alet, hani kafanızdan çok. Ben de biraz alışamamış olabilirim, daha takamıyor olabilirim. Onun da etkisi var kesinlikle. En büyük eksiği olabilir. Bunu şu şekilde çözebilirsiniz sanırım. Pro kafa bantları var. Onları alıp çözebilirsiniz. Ama dediğim gibi kablosuz da oynadığınızda gayet idare eder bir görebileceğiniz üzere. Hiç skorlarında vesaire bir sıkıntı yok. Görüntü akıcı. Bir tek eller biraz daha az tepkisel ama çok milisaniyelik dediğim gibi. Kafa bandı işini de çözdüğümüzde gayet keyifli bir konsolla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar.
Ve evet, sizlerle birlikte Meta Quest 3'ün kutusunu açıp birazcık denemiş olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlere Meta Quest 3'ün özelliklerini elimden geldiğince gösterebilmişimdir ve nasıl kullanıldığını aktarabilmişimdir. Ben de VR konusunda birazcık acemiyim. O yüzden gerek görüntü kalitesiyle olsun gerekse de atladığım detaylarla olsun umarım canınızı sıkmamışımdır. Mutlaka yorumlar kısmında sizler de kendi deneyimlerinizi ve bilgilerinizi aktarın ki böyle aramızda güzel bir paylaşım olsun. VR videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Özellikle Half-Life Alyx ve Batman'i oynayıp videolar yapmak çok istiyorum. Şunu tekrardan hatırlatayım. Bu bir inceleme videosu değil, ilk izlenim videosuydu. O yüzden çok fazla detay yok, çok fazla bilgi yok. Daha kağıt üstündeki teknik bilgilerin nasıl işlediğinden çok benim gözüm ve deneyimim nasıl hissettiriyor onu anlattım. Umarım dediğim gibi keyifli bir video olmuştur. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.